Arkadaşlar, görev testlerimizin sekizincisiyle devam ediyoruz çözümlerimize. Birinci soruya baktığımızda A B C D yamuk, A B C D paralel. Yamukla alakalı şunu ilk hatırlamamız gereken şey şuydu arkadaşlar. Bildiğimiz gibi paralel iki doğru arasında şu açı ve şu açının toplamı yüz seksen derece idi. Yamuğun en temel özelliklerinden birisi. O halde üç x eksi otuz ile beş x artı on açılarının toplamı yüz seksen derece yapacak. Toplarsam buradan sekiz x eksi yirmi eşittir yüz seksen. yirmiyi diğer tarafa attığımızda sekiz x eşittir iki yüz derece. Buradan x eşittir yirmi beş derece bulmuş oluruz. Ama bize x sorulmuyor, C açısı soruluyor. Şimdi x yerine yazalım. B açısında yerine yazıyorum. X yerine yirmi beş yazdığımızda iki x artı yirmi eşittir yetmiş derece yapar. Yani buradaki açımız yetmiş derece. Yine aynı kuralı kullanırsak B açısı ile de C açısının toplamı yüz seksen yapacak. Burası yetmiş derece ise buradaki açının ölçüsüne de yüz on derece kalacaktır diyoruz. İkinci sorumuz bir ikizkenar yamuk sorusu. Arkadaşlar ikizkenar yamuğun temel özelliği yine şu idi. Alt taban açıları birbirine eşit olmalı. Aynı zamanda üst taban açıları da birbirine eşit olmalı idi. O halde iki A eksi on beş açısı buradaki açıya da eşit olur. Ve yine iki komşu açının toplamı, alt ve üstteki iki açının toplamı yüz seksen derece olduğu için üç A artı otuz beş ile iki A eksi on beş açılarının toplamı yüz seksen. Toplarsak beş A artı yirmi eşittir yüz seksen. Yani beş A eşittir yüz altmış derece. Her iki tarafı beşe böldüğümüzde A açısı otuz iki derece olur. Bizden B açısının ölçüsü sorulmuş. Yani B açısı eşittir iki A eksi on beş. A yerine otuz iki yazarsam iki çarpı otuz iki eksi on beş yani kırk dokuz derece cevap Denizli elde edilir. Üçüncü sorumuz yine bir ikizkenar yamuk sorusu. İkizkenar yamukta e, önce şunu bir görelim arkadaşlar. Pardon, ikizkenar yamuk olmaması gerekiyordu. Burada yine ufak bir düzeltme yapacağız. Şimdi yüz on iki derece ise şuradaki açı yüz seksene tamamladığı için yüz on ikiyi yüz seksenden yüz on ikiyi çıkardığımızda altmış sekiz derece olur. altmış sekizde iki eş parça bölündüğü için otuz dört ve otuz dört olarak e, elde ederiz. Peki şu üçgenimizin iç açılar toplamından x artı otuz dört artı altmış beş topladığımızda yüz seksen derece yapmalı. Buradan x artı doksan dokuz eşittir yüz seksen. doksan dokuzu diğer tarafa attığımızda x açısı seksen bir derece olarak bulacağız.
Dördüncü sorumuz bir dik yamuk sorusu. Arkadaşlar dik yamuk sorularında en çok kullanacağımız şey dik olmayan köşeden tabana bir dik çizmek. Yani C köşesinden bir dik çizdiğimizde bir dikdörtgen ve bir dik üçgene ayırmış oluyoruz. Yüksekliğimiz dört santimetre, solda kalan parça iki ve sağda bir dik üçgen var. beş, dört ise buradaki uzunluk üç santimetre olur. Bize dik yamuğun çevresi sorulmuş. O halde çevreyi topladığımızda çevre A, B, C, D eşittir. Taban uzunluğu beş santimetre olur. beş de burada on, on dört, iki daha on altı santimetre olarak elde ederiz. Beşinci sorumuz. Yukarıda verilen salıncak modelinde yan demirler zemin ile kırk beş derecelik açı yapmaktadır. Yan demirler gördüğümüz gibi zemin ile kırk beş derecelik açı yapıyor. Şimdi yani bu açıların eşit olması bunun ikizkenar yamuk olduğu anlamına gelir. Ve o halde ikizkenar yamuk sorularında yaptığımız bir şey vardı yine. D köşesinden ve C köşesinden, yani dik olmayan üst köşelerden tabanlara birer dik çiziyoruz. Sağ tarafta ve sol tarafta doksan kırk beş kırk beş üçgenleri görelim. Yani şu tabanın uzunluğu, pardon hipotenüsün uzunluğu iki kök iki ise şu parçalar iki iki. Sağda yine aynı şekilde iki kök iki, bunlar da iki ve iki şeklinde bulmuş oluruz. Ortadaki parçanın uzunluğu beş, beş metre ise burada yine beş metre kalmış olur. Bize salıncağın A ile B noktaları ayakları, e, ayakları arasındaki uzaklık sorulmuş. Dolayısıyla şu uzunluğun toplamı dokuz metreye tekabül edecektir. Altıncı sorumuzda A B C D kağıdının iki kenarının orta noktalarını birleştiren E F uzunluğu on üç santimetre. Bakın iki kenarın orta noktası, yani F noktası orta nokta ve E noktası da A B'nin orta noktası olduğu söylenmiş. Demek ki bu doğru parçası orta taban demektir. Orta taban bir kuralı vardı. Orta taban alt ve üst tabanın toplamının yarısıydı arkadaşlar. üç x artı bir ile iki x'in toplamının yarısı. Alt taban ve üst tabanın toplamının yarısı orta tabanı verecek. O halde e, topladığımızda on üç eşittir beş x artı bir bölü iki. İçler dışlar yaptığımızda beş x artı bir eşittir yirmi altı. beş x eşittir yirmi beş santimetre. Yani x eşittir beş santimetre bulmuş oluruz. Zaten bize x değeri soruluyor. Cevabımız Adana elde edilir. Yedinci sorumuz. Yukarıdaki görselde A B ve C D yolları birbirine paralel ve A D yolunun uzunluğu altmış metredir. Arkadaşlar şunu unutmayalım. Yamuk sorularında da aynen üçgende olduğu gibi, hani üçgende bildiğimiz bir kural vardı. Eğer özel açılı sorular varsa otuz, kırk beş, altmış gibi açılar olduğunda karşılarına dik çiziyorduk. Aynı şey burada da geçerli. Yani yamuk sorularında da eğer özel açı görürsek dik çiziyoruz. Buradan bir dik çizelim. Aynı şekilde D noktasından da bir dik çizelim.
Peki verilenlere baktığımızda A D yolunun uzunluğu altmış metre verilmiş. A D yolunun uzunluğu altmış metre ise doksan, altmış burası otuz olur. doksanın karşısı doksanın karşısı altmış metre ise otuzun karşısı yarısı olur. Yani otuz metre. altmışın karşısı ise otuz çarpı kök üç metre. Peki paralel iki doğru arasında yamuğun yükseklikleri birbirine eşit olduğu için burası da otuz kök üç deriz. Ve burada da doksan, kırk beş, kırk beş üçgen olduğunu görüyoruz. O halde e, kırk beşin karşısı otuz kök üç ise burası yine otuz kök üç santimetre olur. Metre pardon. B C yolu sorulmuş bize. B C yolu da kök iki katı olduğu için otuz çarpı kök altı metre bizden istenen B C yolunun uzunluğu elde edilir. sekizinci sorumuz dik yamukta alan sorusu. Yine daha önce de söylediğimiz gibi dik yamuk sorularında dik olmayan köşeden tabana bir dik çizdiğimizde bir dikdörtgen ve bir dik üçgen ayırıyoruz değerli arkadaşlar. doksan, altmış burası otuz derece olur ve doksanın karşısı sekiz ise otuzun karşısı dört, altmışın karşısı dört kök üç. Yani yamuğun yüksekliğini bulduk. Burada üst tabanın uzunluğu sekiz ise A'dan itibaren şu H'a kadarki olan parçamız yine sekiz dikdörtgen oluştuğu için. Yamuğun alanı soruluyor bize. Şurada bir hatırlayalım hemen. Yamuğun alanı eşittir alt taban artı üst taban çarpı yükseklik bölü iki. Yamuğun alanı veriyordu. O halde alt tabanımız on iki artı üst tabanımız sekiz çarpı yüksekliğimiz dört kök üç bölü iki. Yani yirmi çarpı dört kök üç bölü iki. Bu da kırk kök üç santimetre kare yamuğun alanı bulur. Dokuzuncu sorumuzda yine yamuğun alanı sorulmuş. Burada da özel açımız olduğu için kırk beş derecelik bir açımız var. Yine C'den dik çizdiğimizde yamuğun yüksekliğini bulmuş olacağız. doksan kırk beş kırk beş üçgeninden dolayı hipotenüs altı kök iki ise dik kenarlarımızın uzunluğu altı. O halde zaten şunun toplam uzunluğu verildiği için bize alt tabanımız on üç. Üst tabanımız beş. O halde yamuğun alanı eşittir alt taban artı üst taban çarpı yüksekliği de altı santimetre bulduk. Bölü iki. Yani on sekiz çarpı altı bölü iki. Bu da elli dört santimetre kare yamuğun alanı bulunur. onuncu sorumuzda ikizkenar yamuğun alanı sorulmuş. Yine ikizkenar yamuk sorularında her iki köşeden de Tabanlara birer dik indiriyoruz. Ve şu ortadaki parçanın uzunluğu altı ise burası altı. Ve ikizkenar yamukta arkadaşlar bildiğimiz gibi en önemli özelliklerden birisi şu parça ile şu parçanın birbirine eşit olması. on iki buranın toplam uzunluğu. Ortadaki parça altı ise sağ ve solda kalan parçalara üç santimetre kalmış olur. Buradan yamuğun yüksekliğini beş, üç, dört santimetre buluruz. Alan soruluyordu. Yine yamuğun alanı eşittir diyorum. Alan eşittir. Alt taban artı üst taban on iki artı altı çarpı yükseklik dört santimetre bölü iki. Yani on sekiz çarpı dört bölü iki eşittir otuz altı santimetre kare bulunur. on birinci sorumuz yine bir yamukta alan sorusu ve bilmemiz gereken önemli bir özellik vardı. Şunu bir hatırlayalım hemen. Bir hatırlatma yapıyorum. Arkadaşlar yamukta bir orta taban çizildiğinde yamuğun yüksekliğini de iki eşit parçaya ayırıyordu. Yani şu doğru parçası ve şu doğru parçası birbirine eşitse yamuğun orta tabanı yüksekliği iki eşit parçaya ayırıyor. Yani şu parça ile şu parçanın uzunluğu birbirine eşit. Yani h bölü iki dersem burası da h bölü iki, yamuğun yüksekliğinin yarısı. O halde şu soruda F H uzunluğu üç santimetre ise yamuğun yüksekliğinin altı santimetre olduğunu söyleyebiliriz. Yamuğun yüksekliği toplam altı santimetre olur. Şu kısmı. Yamuğun alanı soruluyor. Yamuğun şöyle bir alan formülü vardı. Bunu da bir hatırlarsak. Yamuğun alanı aynı zamanda orta taban, orta taban çarpı yükseklik. Bize yamuğun alanı veriyordu. Orta tabanımızın uzunluğu on. Yüksekliğimizin toplam uzunluğu da altı. O halde altmış santimetre kare yamuğun. on ikinci sorumuzda aralarında on iki metre uzaklık bulunan iki kavak ağacının tepe noktaları arasındaki uzaklık on üç metredir. Tepe noktaları arasındaki uzaklık on üç metre imiş. Ve e, A noktasındaki ağacın boyu on altı metre olduğuna göre şu ağacın boyu on altı metre. Bizden B noktasındaki ağacın boyu istenmiş. Aslında bir klasik bir dik yamuk sorusu. Şöyle bir hatırlayalım hemen. Dik yamuk sorulanda şu ağacın doksan ve doksan olduğunu biliyoruz. Şuradan küçük ağacın tepesinden büyük ağaca bir dikme çizdiğimizde şu on altıyı şuradan siliyorum. on altı şunun toplam uzunluğu karışmasın. O halde şu on iki ise şurası on iki santimetre. on üç on iki ise şurada bir beş santimetre kalır. O halde şuradaki parçanın uzunluğu on bir metre olur. Şurası beş metre idi. Burası on bir metre. Bizden zaten B noktasındaki ağacın boyu sorulmuş. O halde B noktasındaki ağacın boyu da on bir metre olarak bulunacaktır.